But first, let me take a selfie.
Arkadaşlar ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte o yokuştan kaydıracağız tekerleri.
Benim bir dakika.
Hakan göster.
Arkadaşlar e, benim yaptığım gibi e, neydi adı?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kameraman. Şimdi e, ben yine yine arkadaşlar Zıp Zıp Kamil.
Zıp zıp Kamil işte arkadaşlar. Zıp zıp Kamil.
E, arkadaşlar benim videomda kullandığımız Zıp Zıp Kamil. Ve benim videomda bunu kullanmadık. Bu dev iki tane,
Arkadaşlar bu dev ya e, bu büyük olan, bu küçük olan, bu küçük Kamil, o büyük Kamil.
bu dev Kamil. Bu dev Kamil arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar hemen hadi geçelim videoya. Kameraman gidiyorum lan.
Arkadaşlar evet kaydırıyoruz. Hazır mısınız?
Bir dakika ben alayım yer.
Arkadaşlar kaydırıyoruz.
Arkadaşlar yakala.
Hazır mısınız? Kaydırıyorum. Kaydırıyorum.
Kameram bizimle gel. Kameraman. Hadi. Hadi. Bir, iki, üç. Kameraman.
Yalla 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 hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar uçuyor. Benim geldi arkadaşlar, benim geldi. Arabayı durdu. Arkadaşlar büyük Kamil aramayı.
Ar arkadaşlar büyük Kamil arabaya gidiyordu. Küçük Kamil dümdüz gitti.
Zıp zıp Kamil o.
Evet, zıp zıp Kamil dümdüz gitti.
Bu da zıplamayan Kamil. Zıplamayan Kamil var. Tamam değiştir var, değiştir. Değiştir. Size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar.
Bir dakika Mert konuşabilir miyim? Çekil. Aradaki fark Media Mark. Bu arada Mert için bu serinin devamı gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar on abone on aboneye geçti. Ay ay abone diyor. Geçsin. Evet her şeye. Evet diyoruz. Her şeye evet diyoruz.
Arkadaşlar beş beş. Her şeye evet deme, ben çekiyorum onu çünkü. Arkadaşlar beş. beş like gelirse çünkü on iki abone. O zaman direkt gidelim. Evet arkadaşlar hemen atıyoruz bir.
Evet arkadaşlar atıyoruz. bir, iki, üç attım.
Hadi hadi. Hadi zıp zıp hadi. Zıp zıp Kamil. Zıp zıp Kamil.
Hadi deve Kamil, deve Kamil, deve Kamil, deve Kamil, deve Kamil,
Zıp zıp Kamil. Zıp zıp Kamil.
deve Kamil.
Zıp zıp Kamil.
Arkadaşlar büyük deve arabamıza çarptı.
Hadi hadi de değiştir. Yapıyorum değiştir.
Değiştir, değiştir.
Hadi.
Arkadaşlar bu serinin devamını gelme, gelmesini istiyorsanız beş like ve e, abone olmayı unutmayın.
Benim kanalım, benim kanalım.
Benim kanalıma bir de e, Yusuf Aba'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de e, neydi ya?
Evet arkadaşlar, bu benim videolarımda da Zıp Zıp Kamil'e Dev Kamil'i görmek istiyorsanız on like gelsin. altı like gelmiş yirmi iki saniyede yirmi iki saatte.
Arka,
O yirmi görüntülenme, bu çok iyi arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim. Şimdi Mert konuşsun.
arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız dediğim gibi beş like ve e, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.